Dedim ki toka yaparken devam edelim. Bir tane daha toka yapalım. Böyle gördüğüm modelleri denemeyi seviyorum. Böyle yine bir tane lastik tokam var. 3 numaralı bir tane tığım var. Şöyle de rengarenk çok tatlı böyle ebrulu bir ipim var. Bununla yine çok basit bir toka yapacağız. İpimi alıyorum. Tığımı lastik tokanın arasından geçiriyorum. Ve buraya bir tane zincir çekiyorum. Ve bunu tüm lastik boyunca devam ettiriyorum. Yani tüm lastiğe sık iğne yapıyorum. Ve bu şekilde tüm bu sırayı kaplayana kadar devam edeceğim. Böyle birazcık aralarda sıkıştırıyorum. Biraz örüyorum. Biraz sıkıştırıyorum. Ve dediğim gibi şu sıranın başına gelene kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Şimdi geldik sona. Lastiğin tüm etrafını gittim. Gördüğünüz gibi hafif bir volan verdim. Yani ne çok arası açık, böyle seyrek seyrek, ne de çok aşırı volanlı. Çünkü bu volan kısmını ikinci sırada yapacağız. Şimdi geldim. İlk yaptığım zincirin üstüne batıyorum ve içinden şöyle geçiriyorum. Evet. Şimdi buraya 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doluyorum. Tam dibine batıyorum. 1, 2, 3 kere de alıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2, 3 kere de alıyorum. Şimdi artık tüm bu sık iğnelerin her birinin üstüne ikişer tane üçlü trabzan yapacağız. Batıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2, 3 kere de alıyorum. Aynı yere tekrar 1, 2, üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi tüm tokanın etrafını bu şekilde dolanacağım ve bir volan elde edeceğim. Zaten iki sırada bitmiş olacak. Şu şekilde.
Her bir tanesine çift batıyorum ve bu şekilde tüm tokamın etrafını dönüyorum. Şimdi dediğim gibi bütün sırayı her birine ikişer tane üçlü trabzan yaparak tamamladım. Bakın şöyle minik minik volanlar elde ettik. Şimdi sonu da beraber yapıp kapatıp tokamızı tamamlayalım. Daha çok volanlı isterseniz ikişer yerine üçer tane batabilirsiniz. Daha kalın ipler kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış ve elinizdeki aslında malzemeye kalmış bir durum. Bakın şu ilk yaptığım zincire batıyorum. İçinden geçiriyorum. Bir tane zincirle sıkılıyorum ve burada bunu kapatıyorum. Kesiyorum. Şuradan arkadan da ipimi şu şekilde temizliyorum ve tokamız tamamlandı. Bunu kadife iple de örerseniz çok güzel olur. Daha kalın böyle kışlık iplerle örerseniz yine çok güzel olur. Bunun benim en sevdiğim yanı bu ebruli ipliklerde renklerin nereye geleceğinin belli olmaması güzel oluyor. Çünkü bakın şöyle çok hoş tatlı bir tokamız oldu ve çok kolay. Yapımı kolay, maliyeti çok güzel. Şimdilik bu tokamızı tamamladık. Diğer videolarda görüşmek üzere.